Evet sevgili izleyicilerimiz, Saygı Öztürk Bey Adana'da bir kültür merkezinin açılışı için burada. Yine çok az bir zaman kalacak. Birazdan Adana'dan yine ayrılacaklar. Biz bu kısa zamanı değerlendirelim. Saygı Öztürk Bey 22 tane kitap yazmış. Ben kitapları inceledim. Yani genel olarak, yüzeysel olarak incelediğimde kitapların hepsi bir derinlik arz ediyor. Yani birçok insanın konuşmaya çekindiği veya böyle enteresan bilgiler içeren kitap kapakları. Şimdi Saygı Bey'e bunu soracağız. Saygı Bey, Adana'ya hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Var olun, sağ olun.
Abi gördüm kitapları. Mesela Taşeron Mesih. Evet. Kripto üçgeni var. Efendim, Kod adı Mürtet. İşte en son kitabımız Hayalet İmam. Yani bir zamanlar Türkiye gündemine oturan fakat birçok soru işaretleri olan kitaplar. Saygı Bey yazmış bunları. Efendim Saygı Bey, hoş geldiniz dedim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz diyeyim.
Eksik olmayınız.
Abi bu güzel kitapları yani fasikül de değil, bunlar bayağı kalın kalın kitaplar.
Şöyle ya, şimdi tabii ben gazeteci olduğum için hep olayların, sıcak olayların içerisindeyiz. Örneğin diyelim ki darbe gecesi oluyor. Belki birçok meslektaşımız evinde otururken o saatte ben bakıyorsunuz olayların içerisindeyim. İşte Genelkurmay'ın önündeyim o dakikada. Yani işim gereği ben bunları severek yapıyorum. İşim gereği gittiği için olayların ister istemez içerisine giriyoruz. Ayrıca tabii gazeteci olduğumuz için olaylarla ilgili gelişmeleri yerinde izliyoruz, araştırıyoruz. Araştırırken bir takım belgelere, bilgilere ulaşıyoruz. Bunları da zamanı gelince böyle bir kitap haline getiriyorum. Çünkü içindeki bu tür belgelerin kaybolmaması son derece önemli. Çünkü her satırında ve bulunması gerçekten bugün belki hiç mümkün olmayacak belgelerle okuyucuların karşısına çıkıyorum. Demin söz ettiğiniz işte Taşeron Mesih. Şimdi bakıyorsunuz bu kitapta Mehmet Ali Ağca olayını anlatıyorum ama her tarafı belge. Bu belgeleri dediğim gibi bulmak da mümkün değil. Örneğin bunların hepsi 1979 yılının belgeleri. Ve bunlara bir de derli toplu o dönemin koşullarında hazırlanmış belgeleri artık günümüzde hakikaten ele geçirmek, bir yerlerde ulaşmak hemen hemen imkansız, onu söyleyeyim. En azından bizler de bunları bu kitaplarda tarihe not bırakıyoruz olaylarla ilgili şeyler.
Yani şöyle söyleyeyim ben, şimdi yakın tarihimize damga vuran olaylar.
Evet.
Hepsi orada Kırcı var, işte efendim Mehmet Ali Ağca var, orada Apo var, başkaları var, başkaları var, başkaları var.
Kesinlikle. Tabii tabii tabii. Aynen. Aynen, evet. Evet.
Tabii yani diyelim ki bunu bir yazarlık veya gazetecilikle Tabii izah etmek belki biraz daha zor oluyor ama o sizin maharetiniz herhalde, değil mi? Veya size gelen bilgiler, belgeler.
Bu gazetecilik. Yani şöyle tabii ki bazı olayları mesela her olay Türkiye'de adliyeye intikal eder. Bazen insanlar merak eder. Aa nereden aldın? Ya nereden aldın? O kadar nereden aldın kolay ki. Şimdi diyelim ki bakıyorsun gizli gizli evraklar değil mi? Şimdi ben bunları böyle okuyucu aldığı zaman aa nereden bulmuş bu? Bu kimdir acaba? Polis midir? MİT midir? Nereden buluyor falan. Ama bunların hepsi adliyelerde var.
Evet.
Hepsi. Tamamı.
Şimdi burada yayınlandığına göre gizli değil onlar.
Yok yok hayır gizli. Zaten şöyle adliyeye intikal ettiği andan itibaren soruşturma açıldığı zaman gizli kalkıyor.
Gizlilik kalkıyor.
Dolayısıyla bunları yayınlamamızda falan bir sakınca yok. Hatta şunu da söylemek lazım. Ya devletimiz diyelim ki bu konuda neler yapmış, bu konuyla ilgili hangi çabaları göstermiş, bu belgelerle en azından bunlar da ortaya çıkmış oluyor, gün yüzüne çıkmış oluyor. Şu son kitabımda bir yerde darbenin kilit isimlerinden Adil Öksüz olayını anlatıyorum. Adil Öksüz'ün üzerinden işte flash bellekler, darbe planları, işte şeyler, iki telefon, yer gösterme cihazı, işte yüklü miktarda para çıkmasına rağmen bu kişinin adliyeye çıkartılıp arkasından hemen 18 dakika sonra serbest bırakılmasının öyküsünü yazıyorum. Yani bir adam bugün herhangi bir kişiyle ilgili ufacık bir suç olduğu zaman gözaltına alınıyor, sorgulanıyor. Bu insanlar nasıl bırakıldı? Bunun öyküsünü yazıyorum. Veya işte nasıl bırakıldığının ayrıntıları da kitapta yer alıyor.
Nasıl bırakıldı?
Tabii uzun bir hikayesi var.
Evet, evet.
Ama şimdi ben şöyle yapıyorum. Olayı yalnız işte böyle belgeleriyle falan sınırlı tutmuyorum. Olayın içerisinde kimlerin ismi geçiyorsa diyelim ki Cumhuriyet Savcısı. Savcıya diyorsun ki siz bunu bırakmışsınız. Niçin bıraktınız? Savcıya bunları yine böyle yüz yüze görüşmelerle, mümkün olduğu kadar karşılıklı görüşmelerle, örneğin işte diyelim ki savcı bu kitap için konuştu. Onun Fethullahçı olduğunu hemen anladım diyor. Mesela işte savcıyla beraberiz.
Evet.
Savcı anlatıyor.
Evet, evet.
Şimdi ne yapıyorum? Belgeler tamam. Bir de bununla ilgili olayın içerisindeki kahramanlar, yani kilit tabii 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 mutlaka.
Yani gerçek araştırmayı da yapıyorsunuz. Tabii.
Zaten yapmasa gazetecilik yapılmamış olur.
Peki şunu sorayım. Bundan sonra hangi kitap var veya kitap hazırlığınız var mı?
Valla benim şöyle, ben çok, hayır hiç benim zaten öyle planlı bir şeyim olmaz. Örneğin şu darbe gecesiyle ilgili kitap, ben bunu tatilde olduğum bir zaman sıkıldım tatilde. Ya aman dedim ya bu tatilde bir türlü bitmiyor, bari ben oturayım kitap yazayım dedim. Mesela bunu deniz kenarında tatildeyken yazdım. Kod Adı Mete kitabını.
Evet.
Ve darbeyle ilgili şu anda en çok satan kitap zaten bu.
Evet.
Yani darbe gecesiyle ilgili. Mesela bunu Ya bu olayda diyorsun bir Adil Öksüz var. Bu adam nedir ya? Bunu bir araştırmak lazım diyorsun. Ben bunu araştırmaya başlarken tabii ki biraz belgeye, bilgiye ulaşıyorum. O da mesleğimiz gereği. Olayların içerisinde kişilerle yazıyorum. Benim için çok zaman, kitap için fazla zaman harcamam. Bir haftada 10 günde yazarım ama bir hafta 10 gün, hatta 3 günde 4 günde yazdım oluyor ama bunun gerisinde baktığın zaman da 40 yıl var. Bir de onu söylemek lazım yani.
Tabii tabii, birikim olmazsa olmaz tabii.
İnsanların güveni, işte ben diyorum ki savcıyla konuştum ya savcıyla hakimle konuştum diyorsun. Bugün herhangi gidin bir hakime, savcıya kimseye konuşmaz, bir açıklama yapmazlar ama bir güven tesis etmişiz ki bizimle konuşuyorlar, anlatıyorlar bize.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
İzleyicilerinize sevgiler. Senle beraber bir kitapta son bizim fotoğraf çek. Röportaj sırası. Röportaj yaparken şimdi sen de bizim fotoğraf çek. Bir tane çek ya. Sen çek göndersin.
Bu taraftan içeri soktu da yemedik arkadaşlar dedi. Çıkınca da burada gezdik. Ondan sonra da çay getirdiler, çay içiyoruz. İhtiyaç parası tam bu.